Nazile Bayrak yedi Eylül tarihinde e, sabah saatlerinde hastaneye gidiyorum diyerek evden çıkıyor. Sonra da bir daha kendisinden haber alınamıyor. Mustafa Bey hayat arkadaşını arıyor. Sizin dört çocuğunuz vardı değil mi?
Evet.
Ee, aslında dört çocuğunu da terk ediyor Nazile Hanım. Ee, Nazile Hanım'ı Mustafa abi karını bulduk. Şu anda da e, eşinizi bulduk ve telefon hattında
Alo.
konuşabilirsiniz.
Alo. Ne?
Alo deyin.
Alo.
Alo.
Nazile.
Efendim.
Niye ne yaptın bunları yavrum? Ben sana ne yaptım? Yavrum dön dön.
Tamam, senin oradaki bazı ki anlattıkların niye böyle yalan?
Yalan bir laf anlatmadım. Bir laf.
Ben sana hakaret etmek istemiyorum. Kaç senelik bir beraberliğimiz, evliliğimiz geçti. Dört tane çocuk annesiyim ben.
Heh.
Sen bazı ki şeyleri yalan konuş. Çıkıp evden gitmek ister mi? Sana ben demedim mi? Elin ağzına bakıp bana işkence yapma defalarca, geceler, gündüzler bana bunu yapma, yapma.
Bak, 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 iftiraya bak, iftiraya bak.
Ama dur, güzel konuşalım. Bak benim oğlum Sinan, bak Kenan'ı demiyorum.
Nazile.
Oğlum Sinan bağlansın oraya, konuşsun. Ben seni ekran karşısında ne lezir ederim bak, çocuklarımın babasısın.
Ben seni lezir mi ettim gülüm? Ben seni lezir mi ettim? Senin hakkında ne dedim?
Hayır, hayır, sen beni lezir ettin. Ben çocuklarım benim canım.
Etmedim.
Ben yıllardır çocuklarım için çalıştım, çapaladım. Sen bunları biliyorsun. Köy yerde ne şekilde evler yaptık.
Aşkım, aşkım ben ne yaptımsa senin için yaptım.
İkimiz yaptık değil mi?
Senin için yaptım aşkım, tehlikedesin. Ölü kış dışarıda kalacak.
Hayır, ben nerede olduğumu zaten emniyet biliyor. Benim en yakın kan bağı, kendi ailemin kan bağı olan bir insanın yanındayım ben.
Neye alkışlıyorsunuz Mustafa Bey?
Allah başımın tacısın, gel. Gel gel.
Mustafa...
Ben oğlumun yanına döneceğim.
Gel yavrum.
Tamam, ben kafa bende kalmadı. Senin o şekilli şeylerinden. Ben oğlumun yanına geri döneceğim. Benim oğlum canım ciğerim bak.
Aa, tamam gülüm,
Çocuklarım. Tamam mı?
Nazile Hanım.
tamam gülüm.
Ee, Nazile Hanım hoş geldiniz yayına.
Her zaman başımın üstünde yerin var yavrum. Yavrum senin için.
Efendim Esra ablacığım, ben seninle aslında canlı yayında değil de bazı ki konuları ayrı ayrı görüşmek istiyorum.
Vallahi de billahi de hazırım.
Şimdi ekip arkadaşlarım
Ben senin hakkında bak Esra, Esra abla hiçbir şey konuştum mu?
daha önce e, anlattığınız varsa onların bir takım bir bölümünü aktardı bana ama e, kocanızın e, iddia ettiği ve söylediği her şeyin e, doğru olmadığını, e, evi terk etme sebebiniz nedir yedi Eylül tarihinde?
Hiçbir şey. Benim hanımım dedim. Bak yine. Bak.
Tamam, bu şimdi yalan yanlış, herkesin laflarına inanıyor ya.
Ha.
Bak, bak.
Ya şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş. Ondan bana bu tepki gösteriyor evde.
Göstermedim ben sana.
yedi Eylül'de siz evden nasıl çıkıp gittiniz?
Ben senin iyiliğin için bak komşular senin yüzüne bak.
Bak Esra ablacığım, ben şikayetçi değilim işimden.
Bak.
Şikayet de etmek de iste, istemiyorum.
Bak gördünüz mü arkadaşlar? Alkışlasanız da niye alkışlamıyorsunuz?
Çocuklarımın babası ama ben defalarca ailemin yanına gittim, gittim, geri verdiler.
Başka iş olunca alkışlıyorsunuz. Başka işte alkışlarsınız.
Yuvanı yıkma, yuvanı yıkma, abimlerin yanına gittim.
Benim suçumu söyleyecek. Söyleyecek, alkışlan onu da aşk.
Mustafa abi neyin alkışını bekliyorsun?
Benim eşim benim hakkımda bir şey söyleyemez. Ben eşimin hakkında söyleyemedim. Bana hıyanetlik yapmadı.
Hayır, ben rezil etmek istemiyorum. Ben bir şey demek istemiyorum ama
Şunu öğrenmek istiyorum. Siz e, iddia ettiğiniz kişinin yanında çıkmayınca alkışladınız.
Dön yavrum dön. Dön yavrum dön. Düşmanları kef etme dön.
buyur ablacığım, ben bir şey anlayamıyorum sesi ki.
Dur Nazile, yedi Eylül'de evden neden gittin, nasıl gittin ve kimin yanına gittin?
Buyur. Ablacığım, ben kimin yanına gittiğimde ifademi verdim. Orada da gizli tutulmasını istiyorum. En yakın kan bağı olan ailemin bir şeyinin yanındayım, söyleyemiyorum.
Söyle yavrum söyle.
Söyle, niye söylesin?
Sana gelecek zarar bana
Hayır,
Söyle.
gelsin.
hayır, onları zaten onları zaten benim eşim biliyor, tanıyor, görüyor ama onlara şiddet uygular, kötü konuşur.
Evi, evi, evi terk etme sebebin neydi?
Yok gülüm yok.
Yapmadım diyor ama beni gecenin saat birinde ikisinde çocuklarım defalarca bunun elinden aldı abla.
Bak. Bak.
Benim boyunlarım, benim kulaklarım tırnak yaraları oldu.
Bak.
Yapma, elin ağzına bakma.
Bu sahte mi bu sevgi? Mustafa Bey'in bu ekranlarda size karşı gösterdiği sevgi, bu
Gösterdiği...
Heh.
hürmet gerçek değil mi Nazile Hanım?
Konuş avukatım. Konuş avukatım.
Ta- tamam bak, yıllardır bizim bu seneye kadar aramızda he, dövüş kavga oluyordu, olmuyordu değil.
Bak.
Bir anlık oluyordu. Bu bir anda bana yapmadı, işkence koymuyordu ama özür
Hayır Nazile
Yavrum.
diliyordu.
Hanımcığım, şunu soruyoruz. Bu adam burada ekranda ağlıyor, dövünüyor, aşkım diyor, bir tanem diyor, çiçeğim diyor, her şeyi söylüyor.
Senin için bir aydır daha ben aç susuz gezeyim ha.
Bu sözcükler, bu gözyaşları sahte mi, yalan mı?
Sahte, o bilir, o bilir sahte miymiş o?
Bir dakika yapıyor ablam. Bak şimdi dönüyorum eve gideyim. Bir hafta sonra bunlar aynı yine olacak.
Bak, bak görüyor musun?
Size şiddet
Bak
Ya, yanda biri
mi
sinir anı bana
var.
uyguluyor?
yapıyor.
Yanda biri var, biri yaptırıyor. Benim aşkım değil bu. Bu böyle konuşmaması lazım.
Hayır, hayır. Hayır, benim yanımda senin adına eğer biri olup da bana birisi şunu söyle diyorsa
Ya.
Hı hı.
akşama varmayayım, yalan.
Gülüm sen boş ver.
Peki eşiniz bu Davut ismini neden verdi?
Bak, seksen beş milyonun önünde söz veriyorum.
Oğlunuzun arkadaşı.
Kalbini kırarsam at vur ben. Dön çocuğumun yana dön.
Bak Davut, Davut diyen şahıs zaten benim oğlumla bir arkadaş, iş arkadaşı. Evimizin sıvasını yapmaya yönlendirdi abla, tanımıyorum diye yalan oldu bu. Konuşmadım diye telefonlarda görüştü, oğlumu çalıştır.
Anam telefonda görüştüm dedim ben.
Yani yanında uslansın.
Yanı uslansın götür işe diye böyle bu şekilde konuştuk.
Mustafa Bey şu iddiada bulunuyor aslında.
Bak Nazile bir dine, bir dine ifademi dine.
Eşim diyor kendi gönül rızasıyla orada değil.
Dine.
Nazile Hanım'ı bu kişi zorla tutuyor diye iddiası oydu.
Hayır, hayır, hayır ablacığım, hayır. Kur'an çarpsın öyle bir şey yok.
Yok öyle öyle bir şey demedim. Öyle dur.
Siz...
Ekrandan alın sesimi, benim yanımdaki olan benim kendi kan bağımı sizinle görüştürün bayan.
Hayır, hayır, hayır. Bu böyle bir şeye e, gerek yok Nazile Hanım da.
Nazile yavrum dön.
Eşiniz doğruyu söylemiyor.
Ay, bazı kişileri hep yalan ama deyin ki Mustafa sen para olayı. Bu para olayında bizim paraya ihtiyacımız yok, yok. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Yavrum.
Ben seni aç bıraktı, beni susuz bıraktı diyeyim mi? Yok.
Ya gülüm tamam haklısın.
Fazla uzatmak istemiyorum. Ben senin para olaylarını niye soktun? Sen beni aramaya mı çıktın? Para aramaya mı çıktın sen?
Bak yine, bak yine ya.
Hayır,
Ama otuz
Şunu iddia etti Mustafa
paraya senin
beş bin
Bey.
ihtiyacın yok.
T L'yi parayı sürekli öne süren sizdiniz.
otuz beş bin lira borcunuz varmış. Hatta sizin gidişinizin altında da e, oğlunuzun kaza yapması, tefecilerden para alınması, sizi de bu kişiler zorla tutuyor
Şimdi kızım, şimdi kızım. Oha ha. Bak, bak avukatım nasıl düzeldi ya bak.
Hayır.
iddiasında bulundu.
Bak aşkım bir dine, aşkım, aşkım bir beni dine.
Hayır, hayır ablacığım, hayır avukat ablacığım. Ya, bu benim oğlum kaza yaptı, yapmadı değil. Ama böyle bir para bize talep olmadı.
Aşkım, aşkım, o para, ben şöyle, şöyle konuşayım.
Biz böyle bir para, para talebi olmadı. O yalan.
Aşkım bir beni dinle. Ben dedim ki çocuk dedim bir on yedi yirmi yedi arası bir para dönüyor ortada demedim mi abla? Benim dedim eşimi dedim acaba ya bir dakika ya.
Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey ben duymadım. Ben senden duydum.
Ya bir dakika ben duydum. Benim eşimi dedim acaba para için mi kaçırdı? Acaba ne olmuş yani patlar mı?
Hayır, zannetmeyle sen o şahıs da bağlansın, aran bağlansın.
Zannettim.
Zannetmeyle bu iş olacak iş mi? Sen beni rencide ediyorsun ya ekran karşısında.
Yok etmem.
Sen zaten herkesin ağzına inanaraktan beni evde böyle hırpalıyorsun.
Nazile Hanım eşinizden... Nazile Hanım boşanmak istiyor musunuz kocanızdan?
Seni
Bak o, o beni boşanmaya götürdüm dedi ya abla.
Hı.
bak bak
Gittik. Gitmedik değil. Ben bir şunda da yalan çıktı o. Ben de demişim ki benden bu kadar bıktın mı demişim. Beni dövdüğü gün gittik. Gelinim şahit, oğlum da şahit.
bak dövdüm ise
Oraya kadar gittik.
onu diye.
Vardı bana. Bir daha dedi aramızda böyle bir dövüş kavga geçmeyecek. Böyle bir şey yapmayacağım.
Ama son...
Gel geri gidelim dedi. Eve gittik. Ondan...
Hı.
Hayır bak boy, elini diye boynuma doladı. Ya sen beni koridora doğru yıktın üzerime ya. Bu istiyorsa beni bu şekilde rencide de istiyorsa ben de istiyorum.
Yok ben istemiyorum.
Bırakın Mustafa Bey'in ne istediğini. yirmi sekiz yılda ne yaşadığınızı siz biliyorsunuz.
Heh.
Evet.
Mustafa'dan hayat arkadaşınızla bu ev, yani bir ayrılmak ve bu evliliği bitirmek istiyor musunuz?
Ben oğlumun yanına gideceğim. Onunla zaten ayrılacaksak da, boşanmak istiyorsak da aile mahkemesine ikimiz çıkacağız, halledeceğiz abla. Bu canlı yayında olacak bir şey değil.
Yok gülüm yok. Ağzını alma.
Siz?
Ağzını alma öyle bir kelime. Kim eğitiyor sen orada? Ağzını Seni...
Nazile,
Söylediğin şeyler çok.
Heh. Ben yalan konuşmuyorum.
Mustafa Bey siz dediniz ki dün Nazile Hanım bana şiddet uyguladı dediniz.
Gel buraya.
Tam tersiymiş. O da diyor ki
Evet.
Avukat beyim, bak ben elli altı yaşındayım.
Bana şiddet uyguladı.
Benim aşkım beni bilir.
Az dur, onu bir konuştum ama ben sizi de bir güzel konuşun.
Tamam konuş gülüm.
Bak, o bana şiddet uyguladığı gün bizim oturduğumuz, ismini vermek istemiyorum, evimizin.
Hı.
Ben camını ayıtladım. Beni kurtarın diyene, benim saçlarımdan tuttu, yatağın üstüne yıktı. O anda benim oğlum Sinan yoktu evde, gelinim vardı.
Tövbe.
Gelinim beni onun elinden aldı. Yapma baba diye geline de bu bağırdı, çığırdı. Gelin beni daha karışmayayım diye bıraktı.
Yandı adam.
Bak, ben gidip yine şikayetçi olmadım. Bunlar oldu Mustafa, yalan konuşma. İkimizin arasında olan bir şey bunlar.
Yakıştıramayayım. Aşkım sana yakıştıramayayım bu kelimeleri.
Hayır. Hayır, Kur'an çarpsın bunlar olan bir şey.
Hayır kelimesini bile sen nereden öğrendin? Sen hayrı bile bilmiyordun.
Nazile, Nazile Hanım bir evin içerisinde
Nereden öğrendin hayır kelimesini? Bak yapma gülüm. Pişman edersin, yapma. Yapma.
Nazile Hanım
Dön yuvana dön. Burada nikahımızı kıysın aynı bir şey gibi yapalım gidelim buradan mutlu güne.
ne nikah kıyıyor? Burada nikah
Gel,
Ne nikah kıyın?
kıyılmıyor.
gel seni yemeğe götüreyim.
Ablacığım bana sürekli böyle diyor bu. Ben abimlere gitsem geri gelsem nikah kıyak diyor. Amcamlara gitsem geri gelsem nikah kıyak
Bak.
Ne nikah
diyor.
Ya
Böyle güvenemediği bir karıyla
kıyacağız Mustafa?
bak yine.
niye yaşıyor?
Sana güveniyorum, güveniyorum, güveniyorum.
Mustafa Bey diyorsun ki gel burada siz evlisiniz, yirmi sekiz yıllık resmi nikahlı evliliğiniz var.
Hani gerekirse diyeyim yani, gerekirse. Tamam ablacığım, gerekirse, gerekirse.
Niye gel nikah, neyin nikahı kıyılacak?
Ya hani aklıma, aklıma hemden emin mi oluyor yani bu? Doğru mu oluyor yani?
Ne?
Hani her konuşmak yani şey mi oluyor? Sizin elimden konuşuyorum.
Hayır hayır neden tekrar gel nikah kıyalım diyorsun?
O bilir beni. O benim içimi biliyor, onu konuşturan var.
Peki sen şimdi ekip arkadaşlarıma demişsiniz ki bir dakika yanında
Benim aşkım öyle bir kelime.
Öyle beni konuşturan yok.
biri var, adam var diyorsun.
Ya halası mı artık kimin sen?
Yok.
Ben biliyormuşum ama bildiklerimin hangisi bilmiyorum artık.
Ee, Nazile
Hayır, benim kendi kan bağımdan olan birisi.
Dön, dön yavrum dön. Düşmanları kef etmeyelim. Düşmanların karşısında birbirimize kilitlenelim.
Mustafa Bey hanımefendi şiddete uğradığını bahsediyor.
kim o düşmanlar? Ha.
Siz bu kadar bu aleni bir şekilde bu rolü nasıl yapıyorsunuz?
Dön yavrum. Ben senin için hayatta, bak senin için açmadığım kapılar, kırmadığım yerler, dağlar aşarım. Gerekirse Ferhat'la şirin olacağım yolumda.
Esra
Bu, bu.
Dön.
ablam seninle bir görüşeceğim ben. Beni bir ayrı ekran.
Bir dakika Nazile, Mustafa Bey dağları deldin, e, ne bileyim her şeyi yaptın, hiç aklıma da gelmiyor o kadar büyük sözler de. E, sen bu kadına el kaldırdın mı?
Kaldırdım mı küt olsun.
Ha?
Küt olsun, küt.
Vallahi olsun yani.
Bak olsun ablacığım.
Ama bak
Olsun.
Olsun, küt olsun.
bak şunu, bir de şu var.
Ha burada küt olayım.
Benim oğlum, benim oğlum bağlanıp da baba annemin bu surat kısmı boyunları nedir?
Bak.
Sana sorduğunu ekranda konuşursan olacak.
Bak.
Tamam, gördüğünü inkar
Gelininiz bile görmüş yani
Yok.
etmezse.
bakın şahitler var.
Avukat beyim.
Hayır.
Evlendiğimiz sıraları bir şamar o bilir.
Peki,
Ablacığım on kere ben abimlerin yanına gittim. Geri geldi bana özür diledi. Abimler yuvanı yıkma dedi. Ben çocuklarımın hatırından geri döndüm.
Vay be Nazile. Vay be Nazile. Vay be Nazile.
peki yedi Eylül günü Nazile Hanım, yedi Eylül'de evden nasıl çıkıp gittiniz?
Niye yapmadım?
Yani eşyalarımı alıp gittiniz.
Hiçbir şey almamış.
E, o gün kavga mı ettiniz?
Hiçbir şey almadım ablam.
Eşiniz size şiddet mi
Hiç,
Hayır hiçbir şey almadım.
uyguladı?
Ondan bak
Kaçmaya
hiçbir şey, her
bana
nasıl karar verdiniz?
şey duruyor.
benimle sürekli aynı uğraşıyordu. Sürekli lafları söylüyor diye.
Bak.
Ben kızıma dedim ki
Aynı lafı diye ya.
Bekleyin lütfen.
Nasıl vicdan var bunda ya?
kızıma ben dedim kızım kolum güneşe çıkınca kolumda bir kaşıntı oluyor. Kızım hastaneye gideceğim dedim.
Evet.
Bak durdum.
Çocuktan ben yirmi T L aldım.
Hı hı.
Hastaneye gideceğim dedim. Bu şekilde evden ben çıktım.
Yanında duruyor.
Tamam doğru. Onun o lafı doğru.
Peki yani aslında bir alerjiden dolayı hastaneye gidiyorsun. Hastanede muayene oldun mu?
Hayır olmadım. Direkt zaten bu geldiğim, ispat ettiğim yere geldim.
Niye ama yani şimdi bu kaçmak, oturmaya mı gittin oraya, kaçmaya mı gittin? Yani evden, kocandan, çocuklardan uzaklaşmaya mı gittin?
Ben çocuklarımın yanında ne dedim biliyor Esra ablam? Sana söyleyeyim. Bak bana dedim babanız, babanız bana böyle böyle yapıyor.
Bak yine beni kaç.
Ben biraz kafam alıp gideceğim. Bakacağım ne yapıyor. Ben siz nasıl duruyor.
Duramam.
Anne dedi Nurgül beni bırakma.
Duramam.
Ben seni alacağım kızım dedim.
Duramam.
Nazile
Bak.
Bak kızım ben seni alacağım yanıma dedim.
ablacığım,
Kızıma da sorabilirsiniz. Alacağım dediğimi.
bakın size şiddet uyguladığı gün kaçmıyorsunuz ama hastaneye gideceğim diyerek yalan söylüyorsunuz.
Abla benim resmimi ekrandan kaldırmanızı istiyorum.
Sonra diyorsunuz ki bakalım babanız bensiz kaç gün duruyor?
Gülüm. Gülüm bırak o işleri.
Ya bu evlilik böyle deneme tahtası gibi.
O işleri bırak gülüm. Yuvana dön. Yuvana dön. Düşmanları çatlatalım.
Deneme tahtası mı ya?
Sırt sırta verelim. Senin kalbin kırılırsa Esra abla burada.
Siz eşinizi seviyor musunuz?
Ben eşimi bu seneye kadar abla ne kadar uğraşsak, ne kadar tartışsak aramızda bu şekilde olmuyordu. Bunu arayan kişiler kim arıyorsa arıyor abla. Ne derse inanıyor, başka kişileri arıyor kişileri de aslında bak bağlar, bağlandırırım.
Ya inanıp da, inanıp da şimdi tamam inanıp da ben bunun kalbini kırmayayım.
Bağlandırırım.
Nazile yanında adam tutma demek suç mu?
Nazile Hanım, eşinizi seviyor musunuz?
Allah sev, bana bu yaptığı olaydan sonra sevmemem aramızda hiçbir şey kalmadı. Bana çok işkence yaptı.
Ana.
Ablacığım sen evden yedi Eylül'de kaç... Ya niye çıktın evden?
Bunun bana yaptığı olaydan çıktım bu olaydan.
Ya bir karar ver, hastaneye gittim sonra baktım ki nasıl bir deneyim diyorsun.
Bak yine. Ya ne yaptım gülüm? Niye yalan konuşuyorsun? Niye, nasıl ağzın var ya benim milletin içinde karalanıyor? Sana karşı ben ne yaptım ya? Kardeşlerin bağlansın ya.
Bunu aldım, bunu aldım, iyi gün artı bunu aldım.
Bak yine bunu aldım. Ya ne yaptım sana?
Bunu aldım.
Akşama kadar yatıyorsun, sabaha kadar yatıyorsun.
Çocuklarınız nerede olduğunuzu biliyor muydu?
Çalışan benim.
Çocuklarımı aramadım abla. Aradığım zaman babası işte üzerlerine gider, yerimi ispat eder diye aramadım.
Ha dur bir dakika. Bir dakika. Bu çocukların aramıyorsan ben ara, ben aramıyorsan Nurgül ara, ben ara, onu aramıyorsan Duygu'yu ara, Duygu'yu aramıyorsan ya yapma böyle gülüm, yapma. Cahillik, cahilliğin faturasını
Abla ben
Hiç kimseye
ağır ödüyor.
fazla uzatmak
haber vermediniz kaldığınız yere.
Cahillik. Ben burada geldim dedim ki eşim dedim benim hakkımda bir şeyler söylesin dedim.
fazla uzatmak istemiyorum abla.
Peki Duygu hattaymış kızınız.